Bugün benimlesiniz çünkü yine Zeynep'in sesi kısıldı aynı Prag'da olduğu gibi. Neredeyiz? Arkamda Gent tren istasyonu görüyorsunuz. Bruges'den geldik buraya. Trenle geldik. Çantamız vardı. Bugün akşam buradan tekrardan Hollanda'ya döneceğiz. O yüzden çantayı bir yere bırakmamız gerekiyordu. Onu da derin araştırmalar <laughs> sonucunda birilerine sorarak, ederek yerini bulduk. Genelde böyle tren istasyonlarında valizinizi bırakabileceğiniz yerler oluyor. Onu bulduktan sonra yine bir problem yaşadık. Hatta belki onunla ilgili kesit döndürürüz şu an <laughs> arkamızda. Şöyle bir problem oldu. Ödemeyi yaptım. Şifre seçtirdi. Seçtim. Sonra bana dedi ki işte hangi dolaba koyacağının numarasını söyleyemiyoruz. Ara. Arıyorum açmıyorlar. Bir de arıyorum açmıyor. Üç kere falan aradım, açan olmadı. En son son kez aradığımda açtılar. Neyse çantamızı koyduk. Ghent gezimiz başlıyor. Ne bileti? Böyle Gent'teyiz. Güzel bir müzikle sizi Gent'e hoş geldin diyoruz ve devam ediyoruz. iki ile beş arası açıkmış sadece. Bir de Nisan'la Ekim arası açık. Şu anda Saint Michel, Saint Michel, Saint Michael bilemiyorum nasıl okunacağını. O kilisenin önüne geldik. Kilise ismini bu bölgeden alıyor. Bu bölgede Saint Michel bölgesi demişler. Bu kiliseyi yürümeye başladığınız zaman bu bölgeyi göreceksiniz. Çünkü yani bayağı yüksek ve şaşalı duruyor. Bölgedeki binalar da tarihi. Çünkü yanındaki binanın ne zaman yapıldığı üstünde yazıyor. bin dokuz yüz yirmi dört diyor. Şu anda biz içine giremedik. Girememe sebebimiz de iki ile beş arasında açıkmış. Belki dönerken falan içine girebilirsek gösteririz ama şöyle bir bilgi daha koymuşlar. Yeterli resepsiyonist ve gönüllü çalışan bulamadıkları için her zaman da açamıyorlarmış kiliseyi. İçinde çok tarihi yapılar olduğu söyleniyor. Michelangelo'nun hatta yapıtlarından birisinin de burada bulunduğu söyleniyor. Kopyası varmış. Kendisi değil sanırım. Yani açık yakalarsanız içine girin diye söyleyebiliriz. Dediğim gibi giremedik. Şurada da yine bu bölgenin köprüsü var, Saint Michel. Oraya doğru yürüyelim. Hemen Saint Michel Kilisesi'nin yanında bahsettiğim köprüye geldik. Şurada.
bin dokuz yüz dokuz yılında yapılmış. bin dokuz yüz seksen üç yılında da anıt haline getirilmiş. Anıt haline getirilmek benim anladığım kadarıyla koruma falan almış gibi düşünüyorum. Ve şehir manzaralı, kilise manzaralı bayağı tarihi bölgenin girişi gibi. Solunda kalesi de gözüküyor, burçları. Ve arkamızda da bir kilisesi gözüküyor. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Böyle güzel bir manzarası var. Kanalın üstünde. Zeynep gürültü yok dedi şehirde ve sürekli etrafımızda çöp arabası geziyor. Evet, hala o köprünün üstündeyiz ve Aziz Nikolas Kilisesi. Bilgilerine baktım. Yani en eski kilise olarak söyleniyor ama aslında bu Saint, e, Saint Michel'le yakın tarihlerde olabilir. on üçüncü yüzyıl demişler buraya. Oraya on birinci yüzyıl. Kafalar karışık. Ama gotik mimarisi var. Simge yapılardan biri, zaten göreceğiniz üzere çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda yanında buğday pazarı varmış. İsmi Koren Market olarak geçiyor. Arkasındaki Çan Kulesi'ni görüyorsunuz. Ondan önce burayı Çan Kulesi olarak kullanıyorlarmış. O Çan Kulesi'ne doğru da yürüyeceğiz. Onu da yakınından gösteririz. Bilgileri de orada paylaşırız sizinle deyip biz şu an yolun ortasında duruyoruz. Arabalar gelmeden bütün bilgileri paylaşmak için. Evet, bilgileri vermeye çalışıyorum. yirminci yüzyılda sağlamlaştırma çalışmaları yapılmış. Ve büyük bir renovasyon görüyor. O zamandan sonra ilgi görmeye başlıyor. Ama aslında neden ilgi görmüş ben anlamıyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor bakınca. Ve birazcık İskoçya havası gördüm. Edinburgh, Edinburgh havası var. Çok böyle orta çağ yapıları gibi duruyor bakınca. Gri gri. Yani gri böyle birazcık kasvetli havayı verir ama ben bu yapıları seviyorum. Çünkü tarihin kokusunu alıyorsunuz. Bu arada burası büyük bir renovasyona giderken önündeki ve etrafındaki evler yıkılmış maalesef. Orada kaza mı olmuş acaba? Orası bayağıdır böyle duruyor. Ya da insanlar tramvaya binmek için sıra mı bekliyor? Polisler gelmiş hatta.
Bir sıkıntı var.
Gidip bakalım, olay yeri inceleme. Kanlarımızda var, ne yapalım? Hemen olay yerini incelemeye geldik. Şu anda tramvayı iteliyorlar. Yerdeki pislikler at, sanıyorum at boku. E, tramvay rayından çıkmış anladığım kadarıyla. E, ve bu yüzden de ilerleyemiyordu. Ve onun öncesi şöyle bir şey oldu. Zeynep bana burayı göstermeyi hedefledi. Ama bana gösterene kadar tramvay bu hale geldi ve Zeynep'in inanılmaz nazar değdirme operasyonu olmuş gibi.
Sırf sen gör diye.
Ve şu anda tramvayı bir araç iteliyor. Ben görebileyim diye tramvay burada bu kadar bekledi. Ve hemen güzel bir bilgi daha veriyorum. Brüj'de görmemiştik ama Gent'te Albert Heijn var. Hollanda'nın meşhur marketi. Fiyatları uygun olabilir, direkt merkezinde bayağı.
Ve çok kalabalık burası. Az önce bahsetmiştim buğday pazarı falan var diye bu e, gotik kilisenin etrafında. Burası olabilir diye düşünüyorum. Yani önü meydan. Çünkü başka böyle pazara benzeyecek bir yer göremedim.
A few moments later.
Evet, kendi kendimi teyit ediyorum. Bu kilisenin önünde Koren Market yazıyor. Koren Market buğday pazarı demekmiş. Kilisenin önü aslında buğday pazarı olarak kullanılmış zamanında. Çan Kulesi'nin hikayesi de şöyle, aslında burada bir verilen bilgilerde tarihsel kronik olarak bir sıkıntı olabilir. on üçüncü yüzyıllarda yapılmış, on dördüncü yüzyıllarda yapılmış sanırım, on üç ya da on dört. bin dokuz yüz otuz altıdan beri anıt olarak kullanılıyor. Anıt olarak kullanmak ne demek acaba diye düşünüyorum.
Seni hiç alakadar etmez.
Anıt statüsüne geçiyordur bence.
Ha, yani biraz tarihi böyle anıt korumamız gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş. İçine de giriyor insanlar. Yukarıya da çıkabilirsiniz. Bayağı şehir manzarasını izlemek için güzel seçenek. Zamanınız, imkanınız varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Çan Kulesi'nin arkasına geldik. Burayla ilgili tarihini az önce kendisinin yazdığı bilgiye bakarak da netleştim. bin üç yüz on üç yılında yapılmış, yani on dördüncü yüzyılda. Ve yüksekliği de yaklaşık doksan beş metreymiş. Şu anda kafamda birazcık oturttu, oturtuyorum tarihi. Diğerinin mesela en başta Aziz Nikolas Kilisesi'ni on ikinci on üçüncü yüzyıllarda yapıp Çan Kulesi olarak kullanmışlar. Bu da yaklaşık yüz yıl sonra hemen görevi devralmış diyebiliriz. Biz bu bilgiyi araştırma yaptığımızda hani Gent'te neler gelir neler yapılır diye bunu görmemiştik ama burada Saint Bav's Katedrali diye bir şey var. Gelip direkt siz de böyle bizim gibi okuyabilirsiniz. Ben de buradan okudum. Aslında bayağı etkileyici bir gotik mimarisi olduğu söyleniyor katedral olarak. Daha önceki bir Roma zamanına ait kilisenin yıkıntılarının üzerine kurulmuş. beşinci Charles da bin beş yüz yılında burada vaftiz edilmiş. Yani bir katedral biz uzaktan gördük. İlgimizi çekti. Gelip bakmak istedik. Şimdi içine de bakalım. Eğer girebiliyorsak bir içine çekip gösteririz size. Bu arada Hemen yanında Ibis Otel var. Şurası, şurada simgesini görebilirsiniz.
Evet.
Biz normalde burada da bir gün kalmayı düşünmüştük Brüj'den geçip ama son dakika yaptığımız için yani biz burayı dört beş gün önce karar verip geldik. Belki de e, yer yok. Fulldü. O yüzden gelemedik burada kalmaya. Ama siz de yani Ibis'i kullanabilirsiniz. Bayağı merkezine yani yerleri var. Genelde de o şekilde zaten bir stratejileri var anladığımız kadarıyla. Ya toplu taşımaya çok yakın ya da merkezde oluyorlar. Bir önceki videolarımızda, Bruges videolarında biz bahsettik ve otelin içini de gösterdik. Gidip oralardan da bakabilirsiniz nasıl bir otel olduğuna. Aklınızda olsun diye söylemek de istedik hazır görmüşken. Az önce de içeride değişik bir ayine denk geldik. Filmlerde görüyordum ben bunu. Yani bayağı da kilise ilk ayinlerine denk geldim ama böylesine ilk defa denk geldim. Tabii böyle bir şey sallayıp duman çıkıyor. Böyle filmlerde falan olur <laughs> genelde. Ve çocuklar da sanırım bir şey yapıyorlar. Yani çocuklar üzerinden bir etkinlikti. Yani ne belirli bir yaşa gelince bir şey oluyor ya da inancımı kabul ediyorlar, seçiyorlar falan, öyle bir şey olabilir. Silen yazsın diyor Zeynep. Sesi çıkmıyor. Merak ediyoruz biz de tabii.
Evet, şu anda Aziz Nikolas, sürekli niye evet diyorsam.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Şu anda Aziz Nikolas Kilisesi'nin dibinde kuzey tarafındayız. Gördüğünüz gibi buraya Küçük Türkiye diyorlar. Klein küçük demek. Buranın iki farklı söylentisi var neden bu isim verildiğine dair. Önceden burada ticaret yapan insanları iflas ettikten sonra buraya gelip burada ticaret yaptıkları söyleniyor. Aslında Türklerle hiçbir alakası yok. Bana bu anlatılan şey çok inandırıcı gelmedi. O yüzden ben bunu eledim.
Bu şey ama e, Ter Crane mi öyle bir şey?
Terkrein diye bir şey söyleniyor. E ama bildiğin Türkiye yazıyor yani orada. Flemenkçe'de. Flemenkçe dilinde. Diğeri de zamanında kutsal toprakları Türkler yönettiği için kendilerince, o yüzden de buraya Küçük Türkiye ismini vermişler. Yani böyle bir söylenti var. Ama ben buraya gelmeden şöyle bir beklenti içindeydim. Ya burada Türk marketi ya da Türk yemekleri yapılan, satılan bir yer bekliyordum ama aslında çok sıradan bir sokak yani bakınca bir, bir iki tane böyle restoran turisi yer var. Bir yanı zaten kilise. Çok böyle ağam şaham bir yer değilmiş. Ben birazcık hayal kırıklığına uğradım. Bu bölge gerçekten birçok şeyi yapıp yani gerçekleştirebileceğiniz yer. Hala Aziz Nikolas Kilisesi'ne yakın kısımdayız. Saint Michel Köprüsü'nün bittiği yerden sola doğru döndüğünüzde böyle bir sürü yeme içme yeri görüyorsunuz. Tramvay yolu da var aynı zamanda, ona dikkat etmek <laughs> lazım. Böyle birazcık yani çarşı yolu gibi duruyor. Ama bir şeyler yemek içmek isterseniz fiyatlarını kontrol ederek mutlaka sorun. Ona göre vaktinizi buralarda geçirebilirsiniz. Şu soldaki mimari direkt Hollanda mimarisi. Bölge Flemish bölgesi olarak geçiyor. Yani Flemenkçe konuşulan bölge. Belçika'da iki tane dil var. Fransızca ve Hollanda dili olarak, yani Flemenkçe. Güney bölgesinde Fransızca konuşuluyor. Fransa'ya yakın kısmı, Hollanda'ya yakın kısmında da Flemenkçe konuşuluyor. Gent de o bölgelerden biri. Gent'in bir de şöyle bir tarihi var. Aslında ilk zamanlarında, kurulduğu zamanlarda Avrupa'nın kuzeyindeki meşhur bölgelerden biri. Hatta ikincisi falanmış o zamana göre, Paris'ten sonra anladığım kadarıyla. Zamanla önemini yitirmiş. Sonrasında tekrardan bu bin dokuz yüzlü yıllarda önem kazanmaya başlamış tarihi yapısı korunduğu için. Hatta şöyle bir avantajı var.
Zamanında burayı umursamadıkları için çok fazla zarar görmemiş. Yani İkinci Dünya ve Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar tarafından işgal edilmiş ama çok fazla zarar verilmemiş buraya. Üniversite ve liman şehri aynı zamanda burası. Yani bir meşhur bir Ghent Üniversitesi var burada ve çoğu zaman ekonomilerini de eskiden hep liman ticareti üzerinden gerçekleştirmişler. Hatta bir ara savaşta sanırım liman ticareti engelleniyor. O yüzden de ekonomileri durma noktasına geliyor. Böyle bilgileri var. Nasıl liman şehri diyeceksiniz, aslında bayağı ortasında bir yerde. Ee, ama bir su yoluyla burayı bir liman şehri haline getirebilmişler. Böyle bu bilgileri verdikten sonra biz yolumuza devam edelim. Normal. Çikolatası da bana normal geldi.
Bitter sanırım. Biz beğenmedik gibi.
Yorum yapayım. House of Waffle'a geldik. Şu gördüğünüz şey yaklaşık on on bir euro. Çok pahalı bence. İçecekler de pahalı. Çay da dört buçuk euro falandı. Yani mümkünse take away yerlerden deneyin. Biz çok yazıldığı için denemek istedik. Tavsiye etmiyoruz. Yani take away ve sütlü çikolatalar daha güzel. Ve bunun yarısı fiyatına neredeyse. Leonidas bizim Belçika'daki favori çikolatacımız. Her gördüğünüz yerde gösteriyoruz. Bir önceki videolarda da görmüşsünüzdür. Ama burada da bir, birden fazla yer de var. Bir de şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kiliselerin etrafı gerçekten gezilip görülmesi gereken yerler. Her yer böyle şen şakrak, kafeler, yani oturabileceğiniz yerler. Biraz sokaklarda kaybolun, keşfedin. Groenten Market'a geldik. Groenten, umarım doğru telaffuz ediyorum, Flemenkçe'de sebze pazarı demek. Ama aslında bu pazarın tarihine baktığınızda önce sığır pazarı olmuş, sonra balık pazarı olmuş ve aynı zamanda da infaz meydanı olarak da kullanmışlar burayı. Gideceğimiz yerde de anlatacağız. Eskiden bayağı idam cezaları veriliyormuş burada. Şu anda burada da ismi sebze olarak verilmesi sebebi çünkü sebze pazarı kuruldu söyleniyor ama aslında sadece cumaları kuruluyormuş bu. Cumartesi pazar, bugün pazar, e, mücevher, işte bu incik cincik dediğimiz şeyler var ya, onları satıldığı pazar kuruluyor. Zeynep'in tabiriyle kafaları biraz karışık ama sebze pazarı diye bu meydanı adlandırmışlar.
Zeynep bu şekerlere bayılıyor. Bunlar küp şeker olarak geçiyor. Güzel aromatik bir tadı var. Böyle farklı farklı çeşitleri de var. Ama emin olmak için sorun. Çünkü genelde domuz jelatini kullanılıyor. Ben bunu Brüksel'de almıştım. Orada direkt sormuştum. Helal olarak söylemişlerdi. Teyit edin mutlaka. Çünkü bu soru bize çok sık gelmeye başladı. Yediğiniz şeyleri nasıl ayarlıyorsunuz diye. Biz de dikkat etmeye çalışıyoruz ve farklı şeyler yememeye çalışıyoruz. Sorun zaten onlar da bu konuda bilinçliler. Deyip size hemen bir konuda anlatacağım. Şöyle yürüyelim. Belçika'da çok fazla Türk var. Yani bunun sebebi de bin dokuz yüz altmışlarda mavi yakalı işçilerin göçü oluyor Avrupa'ya. Hollanda'da, Almanya, Belçika'ya, bayağı Fransa'ya da bayağı giden var. Buraya da daha çok Afyon Emirdağ'dan gelinmiş. O yüzden bu Emirdağlıların burada bir yaşam bölgesi gibi bir şey de vardı sanırım. Hatta biz belki bugün köftecisine bile gidebiliriz. Emirdağ Köftecisi diye bir yer var. Bununla ilgili şunu anlatacağım. Bir tane Belçikalı bir adam konuyla ilgili kitap yazıyor. Yani bu insanların hayatını, nasıl yerleştiklerini, bir ailenin evlenmiş bir aile, yani aile hayatı kurulmuş, sonradan evlenmiş de olabilirler. O ailenin hayatını anlatan bir kitap yazıyor. O yaşanılan e, yani farklı hayatı, yani çünkü çok farklı bir kültürden geliyoruz. Onu bir anlatmaya çalışmış yani kitabında. İsmini şu an tam hatırlayamadım. Belki alt, alt yazı olarak geçiririz. Çünkü isimler de yabancı olduğu için Flemenkçe çünkü kitap. Türkçesi, İngilizcesi, başka herhangi bir dilde yazılımı yok. Evet, burada da daha çok Afyonların olduğunu bu şekilde de öğrenmiş oldunuz. Ben de öğrenmiş olmuştum ve Emirdağlılarmış genel olarak. Yani genel olarak aslında bir bakınca böyle okuyunca tarihini gelmeden ve o uçuyor kaçıyor bir şeylerle karşılaşacağız sanıyorsun ama bir göstersene aslında bakınca küçücük bir yer, kafeler var. İnsanlar oturuyor. Yani etrafında öyle çok düzgün temiz de gözükmüyor. Böyle bir yer, bisikletlerin olduğu, önünden tramvayın geçtiği bir yer. Güzelliği şu kalenin yanında. Birazdan şimdi kaleye doğru gideceğiz zaten. Bir de burada şu gördüğünüz lambanın bir anlamı var.
İsmi Ai Nati Oggi. Ai Nati Oggi. İtalyano. İtalyancası böyle. Yani yeni doğan bebekler için yapılan bir şey. Bugün mesela şu anda bir bebek de olsa oradaki ışık yanıp sönüyormuş. Herhangi denk gelebilirsiniz deniliyor. iki bin on bir yılında yapılmış o da. Biz okuduğumuzda bir heykel olarak bekliyorduk bunu ama aslında bir lambaymış. Sağ olsunlar Google Maps'te birisi bunu yorumlayarak bize göstermiş, yoksa bulamayacaktık. Bir dolandık etrafında, aradık, bulamadık. O zaman kalemize gidelim mi? Şu anda kalenin içine girdik. Tabii ki de müze olarak kullanıldığı için şu anda girişler ücretli. on sekiz yaş üstündeyseniz on üç euro kişi başı. Biz girmemeyi tercih ediyoruz ama siz girebilirsiniz çünkü içinde eski zamanlardan kalan malzemeler var. Şöyle birazcık az gürültünün olduğu bir yere gidelim, dışarı çıkalım ya. Kale aslında bin yüz seksen dokuz yılından kalma bir su kalesi. Etrafında sular var. Birazdan o görüntüleri de çekmeye çalışırız. E, mahkeme, hapishane, sonra bir de madeni para fabrikası da pamuk fabrikası olarak da kullanmışlar. Yani bir, bir sürü şeye hizmet etmiş burası. Hatta belirli bir zaman sonrasında burada e, adliye cezaevi ve e, adliye cezaevi olarak da kullanmışlar. Az önce bahsettik birkaç meydanda, yani sürekli idamların yapıldığından da burada da ne derler, insanlara işkencelerin yapıldığı da söyleniyor.
O aletler gösterilmiş.
Ve o işkence aletleri ve idam aletleri şu anda içeride sergileniyor. Etrafına bakalım, neden su kalesi demişler, görüntülerle ispatlamaya çalışacağım. Şu anda Waterwijk bölgesindeyiz. Biz de sizler gibi araştırma yaparak geliyoruz böyle şehirlere, daha önce gelmediğimiz için. Araştırdığımızda Waterwijk diye bir bölge var, gidin gezin. Sebebini de şunu diyorlar. İşte mini sokaklar, butikler, kanal falan var yazmışlar. Biz de bunları görmek için geldik aslında. Google'da da işaretlediğimizde bizi buraya getiriyor. <laughs> Buranın hikayesi de şöyle. Gerçekten hiçbir şey yok. Normal sıradan bir sokaklar gördük buraya gelene kadar. Biz geldik. Sizin bence gelmenize gerek yok. Hani bazen hani gö- göreceğiniz yerleri anlatıyoruz ama gitmemeniz gereken yerleri de ya da yememeniz gereken yerleri de söylemiş olalım diye bu bilgiyi de paylaşalım istedik.
Ghent gezimizin sonuna geldik. Biz yuvarlağı çizdik. Başlangıç noktamızın yerine geldik sayılır. Şu ana kadar bence güzeldi. Yani küçük. Yani yarım gün. Hadi bir günlük bir yer olduğunu düşünüyoruz buranın. Havanın güzel olduğu zamanda gelmeniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü daha güzel görüntüler oluyor. Kendinizi daha pozitif hissediyorsunuz. Umarız siz de öyle bir güne denk gelirsiniz. Deyip de videoyu kapatıyoruz. Biz Zeynep'in sesi çıkmadığı için ikimiz adına konuşarak umarım siz de buralara gelip gezersiniz. İstediğiniz yerleri gezebilirsiniz. İstediğiniz kişilerle gezersiniz. Bu güzel dileklerimizi sizler için diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Als ze dat verlekt in de bed.
Bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi beğendiyseniz, yorum yapmayı. Yani herhangi küçük bir yorum bile bu videonun daha fazla kişiye ulaşması ve kanalın büyümesi için önemli. Sizlerden de destek bekleyerek videoyu kapatıyoruz.
Bir de burada metro durağı var. Direkt buradan da başlayabilirsiniz. Önümde. Aa de- değilmiş, parkmış, pardon.
Evet, klasik Zeynep hataları arkadaşlar.
Çok.
Bu arada sen kalabalık değil demiştin şeyde değil mi? Yok. Kalabalık başlamıyor.